Bu korku ortamını müsebbibi olan birçok insan çıkacak, haberimiz yoktu, duymadık, görmedik, aptallığına yatacaklar. Bunu görüyorum. Kendimi AK Parti'den soyutlayarak söylemiyorum. Bugün bile soyutlayarak söylemiyorum. Çünkü bunun sonucu biz bu noktada maalesef kendi adıma söylüyorum suç ortağıyız. İslami hareket içerisinde bir tane Ahmet Altan çıkmadı. Çıkıp da cezaevinden çıktığı anda ben içeriği biliyorum, içeriği gördüm. Hukuksuzluk yaptığınız sürece aynı şeyleri tekrar edeceğim, hukuksuzluğunuza karşı çıkacağım, sizinle mücadele edeceğim diyen bir tane Müslüman kanaat önderi çıkmadı bu ülkede. İnsan kaçırılıyor. Bu ülkede diyorum ki insanlara işkence ediliyor. Bu ülkede yüz binlerce insan terör örgütü üyeliğiyle suçlanıyor. Ve bu ülkede inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz zalimlikler oluyor. Bakın bu çok net. Kusura bakmasın. Kimse kusura bakmasın. Çünkü sonuçta bunun hesabını vereceğiz. Vicdanımızı her gün hesabımıza verdiğimiz gibi akşam evimize gittiğimiz zaman çocuklarımızın yüzüne nasıl bakıyorsak Allah'a da hesap vereceğiz. Eğer ahiret gününe inanıyorsak. Türkiye otoriter rejimin çok ileri safhasına geldi. Bundan sonraki süreç Türkiye'nin geleceğiyle ilgili çok ciddi tehlikeleri barındıran bir süreç. 28 Şubat'ı yaşayan birçok insan bana diyor ki Mustafa Bey kusura bakma diyor. Şeyden bahsediyorum, mütedeyyin insanlardan bahsediyorum. Biz o zaman eylem yapabiliyorduk. Biz o zaman üniversitelerde sesimizi çıkarabiliyorduk. Bunların bugün hiçbirisi yok ki. Toplanma özgürlüğü diye bir şey kalmamış. Basın özgürlüğü, fikir özgürlüğü diye bir şey kalmamış. Yani bunları görmemiz lazım. Ki Türkiye'de güçlü devlet de yok, onu da söyleyeyim. Türkiye'de çok zayıf olmayan bir devlet var. Almanya'da devlet güçlü, Fransa'da devlet güçlü, İngiltere'de devlet güçlü. Türkiye'de devlet güçlü değil. Türkiye'de tiranlaşmış bir hal var devlette. Çünkü insanlar görmek istemiyorlar olanı. Gerçekleri göz ardı etmek istiyorlar. Veya inkar ediyorlar. Korktukları için, hedef olmaktan çekindikleri için veyahut da menfaatlerinin elden gitmesi için korktukları için. Bu ülke bizim varlığımızın olduğu bir ortamda bir kabusa dönüştü. Bir korku cumhuriyetine dönüştü. Bunu görüyor herkes. Eski Tayyip Erdoğan yanına bir mazlum geldiği zaman gözyaşı döken bir insandı. Tayyip Erdoğan bugün çok başka bir insan. Ya bugün Doğu Perinçek gibi adamlar bizi savunuyor. Böyle bir dünya olabilir mi ya? 550 bin insan bugün terör örgütü üyeliğiyle yargılanıyor.